Hepinize selamlar.
Selamlar.
Biz şimdi bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Kazananı en başta söyleyeyim ben.
Sen mi olacaksın?
Benim hislerim çok kuvvetli.
Valla en en çok hisleri kuvvetli olan benim ama bir de benden sonra adadır muhtemelen. Şimdi bu balonların içine suları dolduracağız.
Hortumcu Mustafa şimdi bunların içine suları dolduracak.
Şişireceğiz. Bakalım kimin tahminleri daha.
Bağlayacağız. Ama nasıl yapacağız biliyor musun?
Evet.
Buraya sandalyeyi koyacağız. Mesela ben buraya oturacağım.
Hı hı.
Ben buradan bir renk seçeceğim. Mesela yeşil diyeceğim. Sizin e, benim kafamın üstünde tuttuğunuz renk yeşilse ben kaçıyorum, kurtuluyorum, pal- patlatmıyorsunuz.
Tamam.
Eğer ki kırmızıysa patlatıyorsunuz. Bence çok keyifli olacak.
Ya sen çok ıslanacaksın. en hadi gel.
Getir hortumu. Hadi gel.
Hadi gel. Hadi bakalım. Islatayım mı?
Hayır.
Islatayım. Hey.
Ay, ay patlarsa ben çok korkuyorum balon patlatmak.
Hmm. Bom.
Oldu oldu yeter.
Oy.
Bak.
Sen bunun ağzını bağlayabiliyor musun?
<laughs> Eski baloncuyum ben oğlum.
Bir de patlıyor.
Mustafa bak gerçekten.
Güm. Her yerimiz su olacak.
Sırf çocuklar için oynayacağım bu oyunu.
Aa!
Balonlara karşı bir fobim var aslında. Mustafa bunu çok iyi biliyor.
Buz gibi ha su buz gibi.
Mustafa bir şey söyleyeceğim.
Uuu.
Gerçekten sen var ya. Bana söyleyin olur mu? Beni kandırırsa gerçekten bana söyleyin. Beni kandıracakmış gibi hissediyorum.
Yok vallahi kandırmam aşkım.
Bakacağız. Bence kandıracaksın.
Bak.
Hadi hadi oldu yeter ver.
Dur.
Çocuklar.
Gelin gelin.
Çocuklar. Ada balonları şişirdik koş. Çok eğleneceğiz.
Çabuk.
Ege balonları.
Gel. Bak biliyor musun ne olduğunu bunların?
Ada bak.
Gel. Şimdi buraya 5 renk koyacağız tamam mı?
Evet.
Bilemezseniz kafanızdan aşağı buz gibi su akacak.
Bir de bunlar soğuk değil mi?
Allah.
Evet hadi indirin bakayım bunları yerlere. İndirin.
Yavaş yavaş ama atmayın tamam. Diyeceğim.
İlk sen mi oturmak istiyorsun?
İlk sen mi?
İlk, ilk adı oturmak istiyor.
Tamam.
Gel.
Tamam gitsin baban alır.
Otur bakalım. Hı.
Buradaki renklerden bir tane seçeceksin. Diyeceksin ki benim tepemdeki balon turuncu. Eğer ki bilirsen patlatmıyoruz. Mavi ise pembe ise patlatıyoruz. Okey?
Aynen o kadar.
Okey. Ama kafanı kaldırıp sakın bakma tamam mı? Hilelik yapmış olursun.
Ben mi patlatacağım?
Hadi bakalım. Bekle.
Evet bir dakika. Başlıyoruz. Ada kafanı. Gel buraya. Hiçbir şekilde kaldırmıyorsun havaya tamam mı?
Tamam.
Ada bekle. Biz sana söyle deyince söyle. Bekle dur patlatma belki bilecek.
Tamam.
Bir, iki, üç söyle.
Turuncu.
Aa, bildi, bildi.
Aa, nasıl bildi ya?
Nasıl bildi ya?
Bildi. Ege otur.
Ege geç bakalım hadi sıra sende.
Ada kurtuldun kız.
Hadi bakalım.
Nananay nananay.
Ege ıslanmaya hazır mısın oğlum?
Aa, Ege'nin Ege bilecek.
Ege'nin rengini ben de biliyorum. Gel gel abine gel gel. Gel gel gel.
Sakın kafanı kaldırma.
Hadi bakalım.
Bir, iki, Aa, bildi.
Getir. Aa, bu ne herkes biliyor ya.
İnşallah Ege ve Ada kadar şanslı olurum ama ben hislerime güveniyorum. Sayın bakayım.
Üç.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Pembe.
Ya sende nasıl bir şans var ya?
Nasıl biliyorsunuz ya siz üçünüz de? He? Üçünüz nasıl biliyorsunuz?
Otur Mustafa'cığım.
Aslında biz bir plan yaptık.
Ne?
Hayır. Yok plan.
Ne planı ya?
Otur.
Ya otur otur.
Siz var ya benim arkamdan içer çeviriyor olabilirsiniz ha.
Hayır.
Tamam mısınız?
Bekle.
Islanmayacağım, ıslanmayacağım.
Islanacaksın.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Kırmızı.
Ya.
Abi nasıl biliyorsun ya?
Aa, bildim mi? <laughs> Nasıl bildim ama? Benim hislerim kuvvetli.
Şimdi vicdanım sızlamadı değil.
Niye?
O an kamera açık mıydı bilmiyorum ama sen yeni bulmaya gittiğinde biz plan yapmıştık.
Benim de.
Sen de mi Brutus?
Ada da dedik ki turuncu olsun.
Ama ya bak zorla yaptırmışlardır.
Ama beni zorla yaptı.
Aa!
Gel bakayım sen.
İspiyoncuya bak.
Gel bakayım sen de. Seni hain Brutus.
İnanmıyorum. Ve sıra tekrardan adaya geldi. Ege seç bakalım. Ada kuş sakın bakma.
Ay inşallah bir daha patlatmazlar.
Geç bakalım.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hadi bilebilecek mi?
Bir, iki, üç.
Evet, yeşil.
Aa, gidiyor.
Patlamıyor.
Niye patlamıyor lan bu? Şansına patlamadı.
Hayır patlayacak. Ege sıra sende.
Hadi kalk.
Ege seni cayır cayır ıslatacağız.
Aa, İnşallah kamera ıslanmamıştır ha.
Geç bakalım Ege.
Annem ya çok
Benim
Geç bakalım.
ıslan.
altıncı hislerim iyi.
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Ben iki kere ıslandım ya.
Hadi bakalım.
Sakın bakma. Tamam.
Gel gel.
Aa elim yara olmuş.
Bir şey olmaz
Ada gel.
Çok kötü
gel gel. Gel hadi
Bir şey olmaz
yanıyor.
gel.
annem gel. Aa, abi şimdi nasıl izle, is, hop,
Gel.
Nasıl yanıyor?
ıslanıyor izliyoruz.
Abi nasıl sence?
Bir dakika elleyebilir miyim?
Ada.
Hayır. Elemek yok.
Hadi bakayım. Direkt buraya batıracaksın tamam mı? Buraya.
Yeşil.
Nasıl bildin ya?
Bildi mi?
İn artık
Nasıl bildin?
Şaka mı?
bende. İn artık bende.
Şaka mı?
Tamam yine sende.
İn artık bende.
Hadi geç. Eda geç.
Ben patlatayım.
Hadi bakalım.
Ya ben var ya.
Ben tutayım mı?
He? Tut. Onu indir aşağı bırak. Onu bırak. Onu bırak.
Yes yes. Yine bende anne.
Gidiyorum.
Basayım mı?
Yolcu et.
Evet.
Musa niye hile hurda yapıyorsun?
Yaklaş. Yaklaş. Hadi bakalım.
Ay çok korkuyorum.
Hadi hazır mısın? Ada yaklaştırabiliyor musun?
Hayır değilim.
Hadi bekle. Bekle hemen değil.
Bekle.
Bekle değil. Söyle.
Bekle hayır değdirme.
Seç. Eline, eline işaret et aşkım.
Yeşil.
Bas.
Aa! Çok zor.
Çak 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 çak.
Ne?
Karşı.
Baba geç.
Bende mi sıra?
Evet.
Aa.
Yaktım seni Mustafa Kök. Yaktım.
Bende he?
Otur sen. Nasıl oluyormuş?
En büyüğünü seçelim anne.
Yine
Hadi bakayım.
Bak babanın
Bakma.
Anne yine
yanında dur.
Bakmıyorum bak.
nerede?
İğne nerede? Boyu yetmiyor.
Sonrakini sana vereceğim tamam mı söz?
Heh.
Ezan okunuyor. Allah'ım hadi bakalım.
Ya hadi bir, iki, üç.
Tamam. Mavi.
Yeşildi.
Bakayım. Bakayım tam.
Yeşil.
İnanmıyorum.
Yeşil. Yeşil de yeşil.
ya nasıl ya?
Yeşil.
Of ya.
Otur bakalım.
Ay inşallah üçüncü.
Bakalım.
Of ya.
Var ya ada da ıslandı he.
Ada otur annen ya.
Kuzum benim minik kuşum.
Ben çok ıslandım ama ben iki kere.
Al tut.
Gel hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Kaldır kafanı. Hadi.
Yeşil.
Oo.
Hangi renkti?
Kırmızıydı.
Kırmızı. Ege, hadi bakalım.
Kırmızıydı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Deme çakalım.
Al.
Hadi bakalım.
Tamam.
Abim ıslanmamış
Dur. Tut
Ada gel ıslanıyor şimdi abim
ya.
Hadi bakalım. Hadi hadi tut hadi tut.
var ya of.
Hadi.
Of.
Nerede öbürü? Heh, hadi. İğne nerede öbürü iğne? Heh, Burada tamam.
Burada.
Öbür yere bak.
Ya.
Bir tane değil mi?
Evet.
Evet. Bir, iki, üç.
Ey.
Seçtin mi?
Evet.
Ney?
Bu.
Mavi mi?
Evet.
Nasıl bildin ya?
İki taneydi ya.
Vay be.
İki tane miydi?
Nasıl bildi? Yo bir taneydi.
Bir taneydi.
Allah Allah. Dur bir şey.
Ya ben ya ıslanacağım ya.
Hadi bakayım gel. Hadi.
Musa bak bir tane al vururum seni.
Tamam tamam hadi. Yaklaş gel gel yaklaş. Seç rengini hemen çabuk.
Turuncu.
Bilemedin mavi.
Aklımdaki maviydi ya.
Aklındaki mavi, gönlündeki pembe.
Sus be. Sus. Islan otur.
Aa, bende mi sıra?
Otur şimdi sen gördün gününü. Hayır.
E, hadi hadi.
Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Ben duydum, ben duydum.
Ne?
Bana...
Gizli bir şey, gizli bir şey.
Bana,
Hayır.
Yanımızda.
anne bana rengi söyle dedi.
Hayır.
Sen buraya bir gel bakayım.
Hayır, hayır, gelmiyorum.
Sen benim. Hayır balonu sen patla.
Gelmiyorum.
tamam, tamam.
Sen seçeceksin gel.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Mustafa oynamam bak ha.
Tamam şaka şaka. Tamam tamam şaka şaka tamam söyleme söyleme aşkım tamam.
Oynamam ki. Bak görür.
Hadi bakayım ben ben kendi şeyler tamam.
Gözünü kapat sen de Ada.
Tamam tamam.
Çabuk gözünü kapat.
<laughs> Hadi bakayım gelin bakayım.
Sakın söyleme.
Bilmezsem bil bak tamam gözlerimi kapatıyorum.
Sakın.
Tamam mısın?
Hadi.
Kafamda mı?
Evet.
Anne gel.
Seçiyorum.
Kay kay kay.
Seç.
Pembe.
Patlat Ege.
Ya ben de mi iğne?
Pembe ya.
Hayır ver, iğneyi ver.
İğne nerede?
Burada.
Ege patlat.
Neydi?
Yeşil.
Yeşil.
Allah kahretsin ya.
Yeşil.
Gözlerimden ya.
Hadi kalk aslanım hadi.
Gözlerimden yeşil yeşil ya.
Ada. Adamızı abartma hadi biz de
Dur bir dakika.
Tamam.
ıslandık her şeyi. Otur annem çocuğum.
Şimdi bu bana dördüncü zarar verişiniz mi?
Hadi çekiyor mu?
Hadi bakalım.
He? Hadi bakalım. Hadi bil ada. Hadi bil.
Üç kere yaptım ya.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Hadi bunu bil aşkım.
Mavi.
Ya!
Bilemedi ya. Bilemedi ya.
Pembeli pembeli. Ege otur bakalım.
Geç bakalım hadi bakalım.
Hadi aslanım.
Hadi bakalım hadi. <laughs> Hayır, hayır. Tamam hadi. Dur nerede?
Kırmızı.
Hayır hayır gel yaklaş gel. Tamam seçti bir kere gel.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Emin misin? Son kararın mı?
Evet.
Bilemedin yeşillendi.
Baba bana eleyim ver.
Tamam benimkini ada patlat.
Sana eliği vereyim al. Hadi bakalım.
Eline batırma.
Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları.
Tamam abartmayın hadi.
Taze yeşillendi. Hah, gel.
Aa yeşil bitti. Yeşili çıkartın oradan.
evet.
Aa.
Yo bir dakika.
At elini.
Pembe bir tane kalmış.
Yeşil bittiyse bunu tamam çıkarttım.
Oraya koyuyorum.
Hadi bakalım. Al. Hadi. Nerede yinenin öbürü? Heh. Eda hazır mısın?
Hayır.
Seç rengini.
Kırmızı.
Bilemedin.
Neydi? Pembe mi?
Evet.
Ama bak gerçekten bu yaptığın hiç adil değil. Sen gör. Sen gör. Neden iki tane?
Ama bilemedin. Yeşil de boşa gitmesin dedim.
Anne babama da aynısını yapalım gel.
Hayır bana aynısını yapamazsınız.
Ya yaparız.
Yeşil fazlalık yok.
Yaparız.
Fazlalık yok.
Ya umurumuzda değil.
Yaparız.
Gel yaklaş biraz.
Seç.
Seçeyim mi?
Seç beğen
Seç. Sen şuraya bir git Ege.
Seçiyorum.
Seç.
Mavi.
Patlat.
Baba sana orada.
Patlatsana oğlum.
Mavi değil ki o.
Ya anne.
Ne renk?
Patla ver bana.
Ana.
Ege ada patlat.
Ver.
Gel ben patlatayım.
Oo elim.
Ben patlatayım getir.
Hadi pat.
Ha! Kendimi nasıl yaptım bunu?
Aa.
Hadi.
Hadi. Hadi.
İnşallah bilirim ya. İçimden bir ses pembe diyor.
İnşallah. İnşallah. Hadi bir, iki, üç.
Turuncu.
Aa, bildi, bildi. Hadi Ege,
Hadi bakalım reis.
Ben de mi?
geç sıra sende.
Evet. Görelim boyunu posunu.
Nasıl bende ya?
Anne şuna bak şu.
Geç bakalım.
Şu portakal.
Dur. Hadi bakalım.
Kırmızı armutun mor
Seç.
Seç, seç rengini.
armut pardon.
Kırmızı.
Bilemedin, pembe. Ay pardon, turuncu.
Siz bende iki tane patlattınız.
Yo bir tane.
Bir tane.
Bir tane oğlum.
Bir tane sana öyle geldi.
Bir şey diyeceğim diğer kırmızı nerede?
Kafa yanıltması.
Kırmızı bitti.
Hadi bakalım.
Aa o zaman bunu alayım.
Heh.
Kırmızı da bitti alın.
Hadi getir bakalım. Seç rengini. Ay ne yapıyorsun ya Eda ya? Allah Allah ya.
Mavi. Maviydi değiştiremezsiniz.
Niye bir şey kalmadı ki? Değiştir onu değiştir. Hadi.
Pembe.
Bilemedin.
Neydi?
Ha?
Neydi?
Mavi.
Anne artık kırmızıyla patlattık.
Kim yaptı onu? Kim yaptı onu?
Otur. Otur. Gelin çocuklar otur.
Bende mi sıra?
Otur. Ada gel. Gel artık buna ders vermemizin zamanı geldi. İğneler nerede verin bana.
İğneyi ver baba iğneyi ver.
Al.
İğneyi ver.
Tamam.
Ya anne söyledi.
Hayır söylemedi.
Ya söyledi.
Pembe dedi.
Mavi dedi.
Yürü.
Mavi dedi.
Pembe dedim.
Ya yalan söyleme be.
Tamam.
Pembe dedim.
Sen de babanın kucağına otur sen de yanacaksın.
tamam tamam. Gel. Gel sen de. Tamam gel hadi gel. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Hadi. Hazır mısın? İki tane var değil mi elinde?
Hızlı ol.
<laughs> İki tane var elinde biliyorum. Pembe. Pembe ama bildik. Bildik ama neden yaptım bunu?
Ege patlat. Patlat Ege. Ege patlat.
Niye ben oluyorum?
Sen kaybettin. Patlat Ege. Evet yarışın kazananı Eda
Ya.
Bu yarışmanın kaybeden de kazanan da yok.
Kök. Var benim. Bana ne ya?
Peki.
Kaybedeni sensin.
Kaybeden de yok bence. Palyaço oldum.
Babamların üstüne altı tane balon patlattık.
Tam yediririm sana onu yoksa.
Tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Gel.
He.
Bir daha oynayalım.
Gel. Gel bir dakika.
Bir daha.
Hayır.
Gene yapacağız başka bir gün.
Yine yaparız. Bir dakika dur burada. Bak bak şimdi.
Bizim bahçemizde de yaparız. Tamam.
Şimdi siz istediniz bunu. Siz istediniz bunu. Al ben de istedim bunu. Sen de istedin. Sen de istedin. Sen de istedin.
Yeter. Yeter çocuklarım don.
Bu videoda burada bitti.
Havuza atlayın.
Havuza, havuza atla. At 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 at. At. Atla havuza atla atla atla. Atla havuza hadi. Hadi. Aa Ege atladı.
Ben atlayamam.
Hadi. Atla atla atla. Hadi atla. Hadi atla hadi. Hadi.
Oo sıcacık.
Ben de atlıyorum. Vaa!